Selam kova arkadaşlarım. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili kovalar, zodyan özgürlükçüleri, insan yetiştiricileri, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir sevgili arkadaşlarım. Şimdi sizler için her zaman aylık yaptığım istekler gerçekleşecek mi? Bu kez yıllık yapıyorum. iki bin yirmi yılının on iki aylık sürecinde benim sevgili kova arkadaşlarımın istekleri gerçekleşecek mi? Ben tabi bilemem sizin hayalleriniz, istekleriniz nedir? Sevgili kovalar, bir insanın temel hayali, isteği neyse, ihtiyaçlar neyse onları yazdım buraya sevgili arkadaşlarım. Artık onlarla yetineceğiz. Şimdi ben burada kartlarımı karıştırırken sizlere de hatırlatıyorum. Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma bekliyorum sizleri. Orada da yıllıklar paylaşılacak sevgili arkadaşlarım. Aşk hayatınızda istekleriniz gerçekleşecek mi? Açılımlarımla karşınızda olacağım. Önce şunların işini hallettikten sonra Çay Falı Aşk Hayatınız kanalım. Linkler videoların altında zaten mevcut olacaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi açılıma dönebilirim. İlk başa ne yazmışım? Temel ihtiyacımız neymiş? Aşkmış değil mi? Sevgili kovalar, bakayım iki bin yirmi yılında belki Leyla Mecnun aşkı yaşamak istiyorsunuz. Mevcutta olan evli de olabilirsiniz, sevgili de olabilirsiniz, eksiniz, küssünüz, yalnız, bekarsınız efendim, hepiniz için geçerli. Aşk hayatında güzellik isteyen kova arkadaşlarımızın aşk hayatı nasıl olacak iki bin yirminin genelinde? İstekler gerçekleşiyor mu? Hedefi belirlemişiz değil mi sevgili kovalar? Aracımızı atladık, yolumuzu çizdik. O yol doğrultusunda hareket edeceksiniz. Huzur arıyorsunuz. Biraz sıkıntılar olabilir. Evet, dört dörtlük yaşantı yok. Huzur lazım diyorsunuz. Aşk hayatı benim için çok önemli. Benim huzura ihtiyacım var. Partnerimin de benim de diyerek geriye bakış yapabilirsiniz. Tahriplerden arına, arınmak isteyebilirsiniz. Arınabilirsiniz de. Çünkü herkesin kaderi bir değil sevgili kova arkadaşlarım. Bazı kova arkadaşlarım ise birazcık böyle kendini hafif çaplı bu sıkıntılardan dolayı kayıpta hissedebilir. Ama öyle hemen kayıpta hissetmeyin. Daha kart açacağım sevgili arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi buyurun, hayranlık, hayranlıklar artacak. Aşk hayatınızda karşılıklı çekim ya da yeni tanışacağınız kişilerle sevgili kovalar. Dünya kartı ne der? Doğru yoldasın. Doğru insanlar yoluna çıkacak. Doğru insanlarla karşılıklı aşk, elektriklenme durumların olacak. Aşk alışverişleri, sevgi alışverişleri yaşayacaksın doğru kişilerle diyor sevgili kova arkadaşlarıma. Hadi bakalım, küçük çaplı diyor. Bazıları yalancı çıkabilir ama sen kafaya takma, mutlaka doğrusu sana gelecek diyor. Bekliyorsun sevgili kova arkadaşım.
Zafer yapayım, doğru insan gelsin diye bekliyorsun. Merak etme. Geldi. Bakın ben bizzat şahsen çekmedim. Kafama göre çektim. Buyurun, kaderinizdeki kişi geldi. Kaderinizdeki kişiler gelecek sevgili kovalar. Arada mutlaka küçük çaplı yalancılar çıkacaktır. Size göre olmayanlar çıkacaktır. İmparatoriçe ne der? Evlilikte de olsa, iş hayatında da olsa, aşk hayatında da olsa kaderinizdeki sizi mutlu edecek kişiler hayatınıza dahil olacak der. Kadersel aşklardan, kadersel hayattan bize söz eder. Mükemmel bir kartla olay tamamlandı. Bekliyorsun burada. Beklediğin kaderindeki güzellik size gelecek sevgili kova arkadaşlarım. Aşk hayatınız mükemmel sonuçlanıyor. Haberiniz olsun. İyi niyet doyum, lüks gelecek. Hadi bakalım. Şimdi bekarsanız veya evlisiniz hiç fark etmez. Sevgili kova arkadaşlarım, hayal ediyorsun. iki bin yirmi yılında şöyle iyi bir kısmet yoluma çıksa da güzel bir evlilik yapsam. Evlilik isteyen kova arkadaşlarım için ya da evlisin de evliliğim daha güzel yere gitsin diyorsun. Ya da hiç kimse hayatında yok da bekarsın da sevgili arkadaşım güzel bir kısmet hayal ediyorsun değil mi? Güzel bir yuva olacak mı? Önce bir yenilenmek lazım. bir Ocak itibariyle yenilenelim. Şöyle kabuğu kıralım. Değil mi sevgili arkadaşlarım? Ardından ne yapıyoruz? Arayışa geçiyoruz. Bizi de aramaya kalkacaklar. Çünkü aşk koklarını görün. İletişimi görün. Aman Allah'ım, kısmet artışları kaç tane üstelik bakın. Saymayacağım sevgili arkadaşlarım. Kaç yerden kısmetler yolunuza çıkacak sevgili kova arkadaşlarımın. Belki bazıları sizi kaybetmekten korkabilir. Bazılarında siz kaybetmek istemeyebilirsiniz. Buyurun. Üstelik de evlilikle tamamlandı. Siz zannediyorsunuz ki oradaki az önceki gösterdiğim oklar onlar kısmetlerdi. Sevgili arkadaşlarım, şimdi yedi tane de olsa beş tane de olsa öyle yolumuza çıkan beş kısmetin beşi de doğru insan anlamına gelmiyor sevgili arkadaşlarım. Onlardan bir tanesi bizim için doğru insan. İşte bu insan. Siz zannediyorsunuz ki o beş kişiden üçünün doğru çıkmaması, zannediyorsunuz aa, her şey bitti. Ay ben iyi bir evlilik yapamayacağım. Arkaya bak, arkaya. Siz ve karşı partneriniz, yani kaderinizdeki kişi evli der, evlilikten söz eder kartımız. Sevgili kovalar, yine kaderinizdeki kişi kaderinize yansıyacak sevgili arkadaşlarım. Tabii ki herkesin kaderi bir olmadığı için buradaki arkadaşlarım küçük çaplı kendini kayıpta hissedebilir. Bırakın, sizi ebediyete getirmeyecek, mutluluğa getirmeyecek kişileri değiştirin. Buyurun, gördünüz mü?
Değiştirin, değiştireceksin. Niçin değiştireceksin? Çünkü başka kısmetler, değişim gelecek hayatına. Evlilik isteyen, evlilik hayal eden sevgili kova arkadaşlarım, güzel insanlar, değiştir, değiştireceksin. İşte bu, geldi sürprizler. Gördün mü? Geldi başarı, geldi tutuculuk. Bitti bu kadar. Evlilik hayatı için sevgili kova arkadaşlarım. Tamam, o da güzel çıktı. Burada bir mantık var. Bu mantığı çözmek lazım sevgili kovalar. Şimdi iki bin yirmi yılı içerisinde araba hayal eden, araba almak istiyor. Araba hayali var benim sevgili kova arkadaşımın. Arabayı alacak mı? Bakalım mı sevgili arkadaşlarım? Hmm, sürprizler geliyor. Hadi bakalım. Güzel, yenileneceksiniz. Köklü kuruluşlar yapacaksınız sevgili kovalar. Arabayı alabilmek için bir şeyleri kendinize çekebilirsiniz. Patronunuz olabilir, dost bildiğiniz varlıklı tipler olabilir, aile büyükleriniz olabilir. Olur da olur sevgili arkadaşlarım, birilerini kendinize çekeceksiniz. Sürprizli bir şekilde yenilenerek, kafayı çalıştırarak yapacaksınız bunu. Niçin? Çünkü aracı alman lazım. O aracı istiyorsun. Çektiğinde kim? Aile büyükleri. Kimmiş? Patronunmuş. Kimmiş? Evren bir şeyler uzatacak size. Sevgili kovalar, yardımlar gelecek sizin aracı almanız için. Onun ardından bakın köklü kuruluş, olay tamamlandı. Hem yardım ellerini kendinize çekeceksiniz, hem de arabanın anahtarını kendinize doğru çekeceksiniz iki bin yirmi yılında. Evet, buyurun. Kendinizi de seveceksiniz, arabanızda sevgili kovalar. Bitti bu kadar. Burada ev hayali olan sevgili kova arkadaşlarımın iki bin yirmi yılında ev hayalleri gerçekleşecek mi? Hmm, güneş gibi parlayacak mısın? Sevgili kovalar, işte bu, son derece dikkatliler. Köklü kuruluş yapmak istiyorlar artık diyorlar. Şöyle bir evim olsun, bir çatım olsun. Tıkır tıkır ben de diyor mutlu mesut bir şekilde yuvamda, bakın burada bir yuva var ve dışarıda camın önünde paralar akıyor sevgili arkadaşlarım. Bunu istiyorsunuz. Tamam, güzel. Bunun için bir karar, bir karar alacak. Çünkü etki altında sevgili kova arkadaşım herhangi bir yerde bir ev görmüş, o evi istiyor. Tamam, ne oluyor şimdi? Birazcık böyle hafif çaplı, ne kadar kararı alsanız da bugün karar almakla öyle yarın ha deyince bir şey elde edemiyoruz sevgili arkadaşlarım. Buyurun işte hemen üstüne geldi. Çünkü neden? Sabret diyor. Biraz sabredersen sürprizler gelecek, değişim gelecek, sana yardım elleri uzanacak. Bir şekilde gökyüzünden geliyor, bakın bu okları görüyor musunuz? Toprağa geliyor sevgili arkadaşlarım. Yani kovaya geliyor, yardımlar gelecek. Evren size yardım elleri uzatacak. Neyle olacak bu? Sabırla, sabret. Birazcık da bunu yaparken de birikiminle yapmaya devam edersen şanslı yere doğru gideceksin sevgili kova arkadaşım, güzel insan, ev isteyen, ev hayali olan kova arkadaşlarım.
Bunu da tamamladık. Şimdi iş hayali olan kova arkadaşlarım, değil mi? Çalışıyorsun veya hiç işin yok. Daha iyi bir iş istiyorsun. Aklında olan bir iş var. O işe girmek istiyorsun. Sizi emekliliğe taşıyacak, rahat yaşamanızı sağlayacak iş. Değil mi sevgili arkadaşım? Böyle bir hayalin var. Hoş, kafama göre yazdım bunları ama yani bir insanın temel hayalleri bunlar sevgili arkadaşlarım. Gerçekleşecek mi? Hadi bakalım. Hmm, doğuşa doğru gideceksiniz. Bakın bir canlanma var, bir uyanış var burada. Çünkü ölüler uyandı. İş, işi üstüne iş geldi, gördünüz mü? Süreklilik, akım var. Bazı yerlerde benim sevgili kova arkadaşlarım hafif çaplı kendilerini kısıtlı, tutuklu hissedebilirler. Ama merak etmeyin sevgili arkadaşlarım. Direkt olarak bütün kovaların kaderi elbette bir değil. Buradaki dirilen, yolu açılan kova arkadaşım direkt olarak istediği işe başladı ve hemen çalışmaya bile başladı bakın. Ne sağa bakıyor ne sola, sürekli üretiyor. Diğer kova arkadaşlarım işte bu, gel diyecekler. Evren yardımı var sevgili arkadaşlarım. Evren yardım eli uzatacak. Çünkü neden? Çalışma isteği olana evren hayır der mi? Demez. Buyurun. Kapılar açıldı. Size de bir şeyler uzatacaklar. Gel görüşelim. İş yerlerinden buyurun sevgili arkadaşlarım. Ne kadar başvuru yaptıysanız bir şekilde gel görüşelim diyecekler sizlere sevgili kova arkadaşlarım. Artık gerisi sizlere kalmış. O işi başarmak veya o işi halletmek veya karşı tarafı kendinize bağlamak, beğendirmek size kalmış. Tamam, hadi bakalım. En azından kötü kartlar gelmedi. Buraya ne yazmışım ama tabii oraya geçmeden öncesinde tabii aklımdayken borcu olan sevgili kova arkadaşlarımın iki bin yirmi yılı içerisinde borçlarından kurtulacaklar mı ya da ağır olan yükü gidecek mi? Çoğu gidecek mi? Şöyle iş hayatının üstüne ben bir kart atmak istiyorum sevgili arkadaşlarım. İş ve borçlar. Borçlar ödenecek mi? Hmm. Araç aldınız, ev aldınız, işi açtınız, kredi çektiniz sevgili arkadaşlarım. Bir yerde de hem borçların altında sıkıntı içinde benim sevgili kova arkadaşım, hem de bir yerde aldığını da kaybetme korkusu yaşıyor. Biraz evet sıkıntılar var. Hafif çaplı bir gözyaşı var. Uzun vadeye verildiyse bu borçlar tabii ki iki bin yirmi yılının içinde bayağı bir mucize olması lazım. Şöyle şans oyunlarından falan ki kökten o borcu silip atasın sevgili kova arkadaşım. Bu sıkıntıyı yaşayan kova arkadaşım, dur bakalım sizin borç nereye doğru gidiyor? Birazcık hmm, borçlarda sıkıntılar var. Kısıtlı, tutuklusun.
Kurtulmak istiyorsun, uzlaşmak istiyorsun, birileri elinden tutsun istiyorsun, tahriplerden, o sıkıntılardan kurtulmak istiyorsun. Kendini biraz da talihsiz hissediyorsun sevgili kova arkadaşım. Ama ne yapıyorsun? Buradaki üzüntüyü atmak için bir anda atağa geçeceksin. Sorunları çözmek için. Ne yapıyorsun bakayım? Birilerine bir şeyler uzatacaksın. Zorda olduğunu, sıkıntı çektiğini, tabiri caizse iki yakının bir araya gelmediğini, çok zorlandığını ispatlamaya çalışacaksın sevgili kova arkadaşım. Borç içinde olan kova arkadaşım, birilerine kupa uzatmaya çalışacaksın size yardım etmesi için. Peki bunu yaptın. Karşı taraf ne yapıyor? Biraz sizin etkiniz altında kalacak karşı taraf. Bence aynen yine devam edin. Sizin o et, e, anlatımınız, o mücadeleniz bayağı bir üzecek karşı tarafı. Bundan dolayı da o da mücadele içine girecek karşı taraf sevgili arkadaşlarım. Dürüstçe mücadele içine girecek. Yani sizin bir miktar acınızı hafifletmek için. Çünkü sizin o sıkıntılı haliniz, kendinizi ispatlamak için mücadeleniz karşı tarafı etkileyecek, haberiniz olsun. Tamam. Birazcık böyle sizi ferahlatmak adına mücadele edecek yani. Hiç merak etmeyin sevgili sizi seven kovalar. Sizi seven kişiler yapacak bunu. Benden bu kadar. Şimdi barışlar var mı? Sevgili kova arkadaşlarımın genel olarak kaynana, kayınpeder, komşu, arkadaşlar, eski eş, eski sevgili, iş arkadaşlarınız, dost zannettikleriniz, hayatınızda küs olduğunuz kişilerle iki bin yirmi yılında paylaşımcı sevgi var mı? Barışlar var mı? Bir bakalım mı sevgili arkadaşlarım? Kovalar için. Hmm. Evet, hayaller var. Tekrar barışsak hayalleri var. Hem kova arkadaşlarımda hem karşı tarafta. Evet, güven. Bir yerde de güven duygusu, sıkıntısı var. Karşı tarafın size karşı, sizin karşı tarafa karşı geçmiş hatalar aklımıza geliyor değil mi sevgili kovalar? Geçmiş hatalar aklımıza geliyor. Karşı taraf sizi üzmüş ya da siz olur ya kırmışsınızdır karşı tarafı. Bundan dolayı bir güven sıkıntısı var. Biraz böyle yüzde ellisinde barış isteği var. yüzde ellisi arkasını dönmüş durumda. Kartımız düpedüz belli zaten. Bir mücadele var burada. Ama ve lakin serin de olsa, kavgalı da olsa iletişim kesilmiyor. Sürekli iletişim, iletişimler var. Bir değişim geliyor sevgili kovalar. Şimdi barışı en çok isteyen kim?
Hmm, her iki tarafta istiyor sevgili arkadaşlarım. Siz de istiyorsunuz. yüzde elli yüzde elli çıktı. Karşı tarafta istiyor. Evet. Hmm. Ama şunu söyleyeyim. Karşı taraftaki sizin artık düşmanlar mı diyeyim, küs olduğunuz kişiler mi diyeyim, bayağı bir sıkıntılılar. Hmm, siz istiyorsunuz. Siz daha çok istiyorsunuz barışı. Karşı taraf hayli bir sıkıntılı. Kendini kadersiz, bahtsız hissediyor. Hayattan keyif almıyor sevgili arkadaşlarım. Evet, yardımınıza da ihtiyacı var ama yani çok yardımınıza ihtiyacı var. Tamam diyorsunuz siz bir şekilde ama ve lakin tamam diyeceksiniz sevgili kova arkadaşlarım. Karşı tarafta sizin yardımınıza ihtiyacı var ama şunu da söyleyeyim, yüzde elli kovalarda tabana kuvvet kaçacaklar. Çünkü bu kartımız kaçış kartıdır. Fırsat bir yana dursun, kaçış kartı. Bazı şeyleri anılarda bırakarak tabana kuvvet kaçma olayları, bu iş budur zaten. Siz kaçtığınızda karşı taraf diyor ki nereye gidiyorsun? Benim sana ihtiyacım var. Senin yardımına benim ihtiyacım var diyor. Bilemeyiz değil mi sevgili kovalar? Her an her şey olabilir. Ondan sonra tabii siz görmüyorsunuz kartları. Sizin tabana kuvvet kaçışınız karşısında karşı taraf aman Allah'ım. Tabii az önce koşuyordunuz ya peşinden, oh bu budur zaten. Kendini geriye çektiğinde karşı taraf işte bu. Ah benim kovacıklarım. Ondan sonra ağla babam ağla işleri. Ee, az öncelerde kova peşinden koştu koştu, yani yalan mı şimdi, ben Şengül gerekirse ben yalan söylemem. Neysem oyumdur. Gerekirse ben yalan söylerim. Örnek veriyorum sevgili arkadaşlarım. Gerekirse ben dalga geçerim. Espri yaparım. Örnek, örneğin, ama şu tarot onu asla yapmaz. Yapmaz. Bitti bu kadar. Bakın benim kovacıklarım barış eli uzatmak istedi. Gel barışalım, onayla beni diyor. Eli bük, bükük bir vaziyette. Oh, bizim karşı taraf tabana kuvvet kaçtı. Ondan sonra sen misin? Hmm. Birdi, ikiydi, üçtü derken hadi oğlum veya hadi kızım sen anılarda kal dedi. Kova az önce destenin içinde kaldı. Kaçış kartı tabana kuvvet kaçtı. Kova e ne yapacak? Ondan sonra işte buyur. Zır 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 ağlar artık. Kızmayın. Bana kızmayın sevgili arkadaşlarım benim. Aynı ben de kovayım. Ben de kovayım <laughs> sevgili kovalar. Bizler kovayız. Sizleri seviyorum canlar. Evet, biraz ay dakikayı da açtık. Neyse olsun, o kadar olsun. Efendim bu açılımımızın da sonuna geldik. Sevgili kova arkadaşlarım, kapatmadan sizleri tekrar Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma bekliyorum.
Benim olduğum her yere ben kovaları bekliyorum ya. Daha ne diyeyim sevgili arkadaşlarım, sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımlarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Kocaman da öpüyorum. Hadi bay.